Evet, herkese merhabalar. Motorumuz Arora Max-T yüz elli değil mi? yüz elli cc. Ee, motorumuza bir debriyaj bakımı yapıyoruz. Biraz Ar Ge çalışması yapıyoruz. Şöyle temizlerken takarken bir videomuz olsun dedik. Şöyle inceden temizliyoruz. Tekrardan e, bujisini değiştirdik. Başlığını değiştirdik. Hani gayet güzel oldu verim olarak da. Daha eskiden bu motor sekseni geçmiyordu değil mi kardeşim?
Evet.
Şimdi eski haline geri getireceğiz. Yani yüz onu falan görüyordum zaten.
Evet, görüyordu.
E ben şimdi diyorum ki e, bizim yapacağımız çalışmada yüz on değil de hani olması gerektiğinden daha fazla bir şey yapıp belki yüz yirmileri de gör-, çok rahat göreceğim bir çalışma yapacağız motora. Şimdi debriyajını güzelce temizleyip güzel bir bakımını yapıyoruz. Şöyle. Böyle inceden gresliyoruz buraları. Sadece rahat alışsın diye yani, başka bir şeyden değil. Güzelce yerine takıyoruz. Yeni kayışımızı şöyle, evet, ben Honda'nın parçalarını kullandım bu motorda. Yani isteyen olursa yardımcı olurum. Şöyle. Hem daha kaliteli ürün, hem daha kafa rahatlatıcı bir durum yani bu. Herkese tavsiye ederim. Yani bu motoru olanlar yardımcı olurum, bana ulaşabilir. Hani her şeyini yapıyoruz yani. Şöyle somunlarını taktık. Debriyajını sıkacağız. Buraya şimdi daha farklı şeyler yapacağız. Daha farklı projeler. Yani gitmesi gerektiğinden daha fazla gitsin. Çünkü bu motor yüz ellilik. Ee, bir kaldırıyor da yani. Bana mısın demez zaten. Zaten kardeşim sen de e, seyahat etmiştin diyordun hani.
Evet abi.
Bayağı uzun, hani bu tarafta başka bir şeyimiz yok. Olması gereken olarak şöyle debriyajımızı böyle yol yardım niteliğinde bir video olsun diye çekiyoruz.
Yani biz burayı detaylı olarak yaptık. Yine yapacağız. Daha farklı işlerimiz de var. Şu an aceleden dolayı bu kadarla sınırlı kalıyor. İşi yetişecek çünkü. <laughs> Öyle değil mi?
Evet abi.
Ama bunu güzel bir projelendireceğiz inşallah. Bence de hani bilmiyorum, Çin malından memnun musun bu motordan? Yani Çin malı olarak yani,
Ben Çin malı olarak memnunum abi ya. Kimse memnun da ben memnunum Çin malından ya. Bak
yani ben de hayretler içerisindeyim ama demek ki memnun olan da oluyor. Arıza vermemiş ama arkadaşımız da bir şey yapmamış.
motoru motor iyi.
Bir de yormamış yani motoru da.
Evet.
Şu an kaç binde? Kaç binde almıştın?
altmış. Ben bunu dört binde aldım. Şu an altmış dört binde.
dört binde aldım.
Motorla her yere gittim abi.
dört binde aldım, altmış dört, altmış bin kilometre yok.
Evet.
Yani gayet iyi bir yol yani.
Adana, Tekirdağ.
Yani inanmayacaklar ama evet yani. Bazı Çin malı sahipleri şey oluyor.
Evet.
Bazı motorlarda adam diyor ki beni işe götürsün getirsin, başka bir şey istemiyorum.
Yani.
Hani iş durum bu kadar noktaya gelince senin şimdi öyle demem biraz garipsenecekti ama gidilir yani, niye gidilmesin? Eğer motoruna bakarsan her türlü gidiyorsun yani, öyle değil mi?
Abi adamlar elli cc ile dünya turu yapıyor. Yani. Görmezsen.
Gayet iyi. Bir şekilde gidersin yani. Şimdi şöyle şurayı da gösterelim. Taktığımızda eski kayışımız bu şekilde. Şöyle çatlakları görebilirsiniz. Yani bunlar yan sanayi kayışlar. Yani zaten motorun üzerine gelen orijinal de oluyor. Ha, biz bunu Honda kullanıyoruz. Gayet iyi. E çünkü parça kaliteli. Sıkıntı da yaratmıyor. Yani herkese keyifli sürüşler dilerim. E, videomuz buraya kadar diyelim. Daha sonradan kapağı kapatacağız, o kadar. Böyle kapatabiliriz. Çok fazla uzun olmasın video.